Kahramanmaraşlı girişimci Mehmet Kocakaya, yüzde elli hibe desteğiyle hem çiftliğini kurdu hem de enerjisini güneş enerji santrali GES'ten karşılıyor.
iki yüz yetmiş üç on dokuz altmış.
iki bin yirmi ikide Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu T K D K desteğiyle küçükbaş hayvan çiftliği kuran Mehmet Kocakaya, iki bin metrekare çatısını üç yüz kilowatt gücünde güneş enerji panelleriyle kapladı.
iki bin yirmi iki yılında yüzde elli hibeli Tarım Bakanlığı destekli projeyi hayata geçirdik. Üzerinde çatı GES'imiz var, üç yüz K V. Kendi ihtiyacımızı karşılıyoruz. Fazla olanı dışarıya verebiliyoruz.
Karmek Enerji Şirketi bünyesinde kurduğu çiftlikte dört yüz koyunla başladıkları besicilikte hayvan sayısını altı yüz elliye çıkaran Mehmet Kocakaya, kurban satışı için hazır olduklarını belirtti.
E, tabii son zamanlarda bu çatı GES'lerde sıkıntı oldu. E P D K'nın bir düzenlemesi oldu. Ama inşallah ileriki zamanlarda düzenler. Ama hayvancılık konusuna gelince de burada küçükbaş hayvancılığı yapıyoruz. Şu an içeride kurbanlıklarımız var, kuzularımız var, koyunlarımız var. Zaten şeyimizde, brandamızı da oraya astık. Gelen geçen yoldan görebiliyor. Geliyorlar zaman zaman buradan kurbanlık alıyorlar, adaklık alıyorlar. Ve dolayısıyla işte biz de burada bir aynı zamanda bir köy hayatı oluyor. Çoluk çocuk buralarda toprakla haşır neşir oluyoruz. E, hayvanlarla haşır neşir oluyoruz.